Her gün Mutfaktayız kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle tavada börek yapıyoruz. Öncelikle ben iki tane yumurtamı kırıyorum. Onun üzerine kahve fincanı kadar yağ koyuyorum. Bir kahve fincanı. Bir su bardağı süt. Bir çay kaşığı tuz. Şimdi bu malzemenin hepsini karıştırıyorum. Bu şekilde çırpıyorum. Bu şekilde böyle çırptıktan sonra üzerine bir bardak un koyuyorum. Bir paket kabartma tozu. Bu şekilde kabartma tozumu koydum ben. Unumu koydum bir bardak. Kek kıvamında olacak arkadaşlar. Akışkan bir kıvam olacak. Bu şekilde arkadaşlar böyle bir kıvam olacak. Bir bardak un yeterli geldi. Şimdi arkadaşlar ben peynirimi bu şekilde koydum. Üzerine çok az tuz atıyorum. Lor peyniri olduğu için tuzsuz. Bir tutam da maydanoz koydum ben. Siz isterseniz patatesle yapabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Şimdi ben hepsini bir karıştırıyorum. Baharat koymuyorum arkadaşlar. Siz isterseniz baharat da koyabilirsiniz. Bu şekilde hazırlandıktan sonra şimdi tavada pişirmeye geçiyoruz arkadaşlar. Ben yağımı bu şekilde her tarafına sürdüm arkadaşlar. Şimdi karışımımı döküyorum. Yarısını dökeceğim ben karışımımı. Bu şekilde bir katına döktüm. Şimdi üzerine yapmış olduğum peynir karışımımı döküyorum. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde koyuyoruz.
Kalan sosumu da bu şekilde böyle üzerine döküyoruz yavaş yavaş. Üzerini kapatacağız. Yavaş dökelim ki üzeri kapansın. Birden dökmüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben bütün karışımımı koydum arkadaşlar. Şimdi ocağımı yakıyorum. Pişirmeye geçiyorum. Kısık ateşte böyle yavaş yavaş pişecek arkadaşlar. Eğer altını çok açarsak içi pişmez. O yüzden kısık ateşte olması lazım. Arkadaşlar böreğimin altı pişti benim. Bu şekilde bakıyorum. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Önce böreğimin üstünü bu şekilde biraz yağlayayım hafif hafif. Her tarafına hafif böyle yağ sürdüm. Çevirmiş olduğumuz bir tabağa da yağ sürebilirsiniz arkadaşlar yapışmaması için. Ben öyle yaptım. Şimdi çeviriyorum. Arkadaşlar bu şekilde ben böyle ters çevirdim. Şimdi diğer tarafı pişecek. Şimdi diğer tarafı da pişti arkadaşlar. Ben bu şekilde böyle tabağımı kapattım. Ters çevireceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi ben bunu dilimleyeceğim arkadaşlar. Servis yapacağım. İçini göstereceğim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kestik bu şekilde. İçi de pişti. Bu şekilde çok güzel. Yumuşacık. Sıcak olduğu için şu anda görüyorsunuz buhar çıkıyor. Elim yandı. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.